Merhaba arkadaşlar, ben Armut. Yanımda Luger. Şampiyon repliklerini tahmin etme oyunu oynuyoruz. Çok heyecanlı. <laughs> O tam bir ezik, hep hazır ağlamaya.
Evet.
Ben Amumu diyorum.
Jinx.
Jinx doğru cevap.
Nasıl lan?
Evet, Jinx.
Aa.
Bu arada oyunu Türkçe oynuyorum yani biraz yani adil olmayabilir.
Adam direkt bildi.
Garip bir şekilde.
Jinx ne alaka ya? Gel. Vahşetin ortasında şafak vakti açmış bir çiçek gibi ışıldıyorum. Zyra.
<clears throat> E,
Zyra yanlış cevap.
Dur dur.
abi ben yine bileceğim ya.
Leona.
Hayır.
<laughs> E, tamam sen bir kere daha dene.
Ne?
Luger biliyor, Luger biliyor, Luger.
Bir kere daha dene.
Söyle söyle.
Jhin.
Jhin doğru cevap.
Kardeşim tüm A D C'leri koymuşsunuz. <laughs> Nasıl biliyorsun bunu? Burası fazla mısın yoksa ben mi çok ateşliyim? Ben buna Brand derdim mesela ama kesin yine bir A D carry mi çıkıyor?
Brand mi diyorsun?
Ha, doğru mu Brand?
Brand doğru cevap.
Wow.
Biraz basit. <laughs>
Wow. Tamam. Kim tamam?
Bu sefer Luger ilk tahmin etsin.
Tamam.
Kolay, çok kolay bence bu.
Baş harfi. Yap oğlum bir şey.
e, Rammus.
Rammus doğru cevap.
Oo abi.
Ama Rammus'un tek repliği var bu arada.
<laughs> Öyle mi?
Oyun içerisinde tek bir repliği
Ya ben...
Ramus mu gördüm hayatım
var.
<laughs>
boyunca?
Sadece tamam diyor. Başka bir şey
Adam aramlardan biliyor ya.
ya, ya bir sihir gösterisine ne dersin?
<laughs>
Bunu da biliyorum galiba.
Söyle.
Tamam, Armut tahmin et.
Ben mi tahmin ediyorum?
<laughs> Sen devam et bence.
Lux.
Değil.
Twisted Fate.
Değil.
Aslında biliyor gibiyim de çıkartamadım ya.
Tahmin yok.
Ya, yap bir şeyler.
Tahmin e, bilmiyorum ya.
<laughs>
Direkt sıfır tahmin.
Shaco. Bu sanki basit.
Evet.
Değil mi?
Luger oku bakalım.
Oku Luger.
Ölüm de rüzgar gibi hep yanı başımda. Yasuo diyorum.
Ben de Yasuo diyorum.
Doğru cevap. Yasuo doğru.
<laughs> Oo, bunu hiç duymadım.
Zihnin çamur kadar berrak.
Ne olabilir? Zihnin çamur kadar. Oğlum böyle çok hiç duymadığım bir şey. Urgot falan belki.
Heimerdinger falan geldi benim aklıma ama ne alaka bilmiyorum yani.
Heimerdinger değil.
Baş harfi alalım.
Vereyim. T.
Tryndamere.
Hayır hayır.
Trash.
Böyle biraz iğrenç bir karakter.
Teemo.
Değil. İğrenç.
<laughs> Adam iğrençti.
Trundle.
Değil.
Abi T ile başlayan her şeyi saydım ya.
Tahm Kench.
Ha.
Ha, Jack Troll bilir ya bunu.
Ne var dişimde biri mi kalmış?
Aynen.
Çok at mı bu?
Değil. Ama sen seversin.
Ben severim.
Duymuştum ya.
Jace.
Değil.
Ne alakaysa.
Daha böyle agresif biri. Dişimde biri mi kalmış diyor direkt.
Dişimde biri mi kalmış? Luger hadi kardeşim bir şeyler söyle artık.
Ya vallahi köreldim. Yoruldum herhalde.
Çok çalıştın normal.
<laughs>
Dişimde biri mi kalmış? Darius.
Değil. Luger adam iki tane tahmin etmiyor.
<laughs>
Bir tane söyle.
<laughs> Ya hayır, böyle ma- sadece mantıksız bir şey tercih etmek istemiyorum.
Allah. Nar.
Değil.
Wukong? İmkanı yok Wukong olmasın.
İpucu vereyim mi?
Versene abi. Bak zaten tek başıma
Tam
Evet.
yarışıyorum ya.
söyleme. Evet.
Abi aklıma gelmiyor, ne diyeyim?
Baş harfi R.
R.
Kardeşi falan var. Rakibi.
Rengar.
Değil.
R ile başlayan yalandan top lane.
Yalandan değil canım.
Gerçekten top lane.
Harbi top lane.
Nasıl abi? Bunu İrfan'ın bilmesi gerekiyor bu arada.
Rumble değildir ya.
Değil.
R ile başlayan harbi top lane. Söyle ya.
Renekton.
Nasıl lan?
Vay be. R ile başlayan top lane'de Renekton aklıma gelmedi harbiden.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay.
Çok samimi oldu.